Eski bir hastalıktır. Dedik, cennetten bile çıkmış bu hastalık iblisle beraber bütün ümmetlere işlemiştir. Topluma ve şahsa ve dine ve ahlaka her şeye hasadetlik zarar verir. Topluma verdiği zararlar nedir? Toplumda gıybeti çok artır. Hasadetli insan oturur gıybet yapar. Yen de nemimeyi çok artır, nemmamlık olur. Yen de beği olur. Beği nedir? Aşırı gitmek. Birbirlerinin hakkına tecavüz etmek olur. Düşmanlık olur. Kin olur, nefret olur. Zulüm olur toplumda. Hatta hırsızlık olur. Hasadet insan bazen hırsızlığa sevk eder adam. Bazen de Allah korusun katle kadar götürür. Hasadetinden karşı tarafı öldürür. Var bu. Anlatabildim? Bu topluma zararlıdır. Ama şahsa zararlı, yani de genel zararlı. Alimler diyorlar ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem demiş ki hasadet dini götürür. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem demiş ki Debbe ileykum da'il umami kablikum. Sizden önceki ümmetlerin hastalığı size geldi. Hasadet ve çin nefret. Ve hiye halikatun. Demiş ki bu tıraş edicidir. Tıraş nedir yani? Kesip atar. La aqulu tahliku'ş şa'r. Bu saçı tıraş etmek değil. Velakin tahlikud din. Dini tıraş eder. Yani dini yok eder. Keser atar. Nasıl bir tane getir cületle saçını kazsa ne olur? Kazar atar, saç yok olur. Ha? İşte Resulullah ona benzetiyor. Keser atar dini. Siler atar. Hasadet. Demek ki bu hem şahsa hem topluma zarar verilecek bir şeydir. Hadis Tirmizi'dedir. İkincisi imanı, iman-ı kamili yerinden götürür. Ne olur? Sen inersin en zayıf mertebede olursun. İman derecen. O da nedir? Dediğimiz hadis var. İmam Ahmed ve Tabarani rivayet etmiştir. Mücahidin gittiği yoldan cehennem ateşi bir araya gelmez. Hasadetle de iman bir kalpte bulunmaz Resulullah diyor. Bir de diğer hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki bir taneniz hakiki mümin olmaz. Hatta kardeşi için kendiye sevdiği kardeşi için de sevmesi ve arzu etmesidir. Ben istiyorsam bir güzel şey benim olsun, kardeşim için de istemem lazım. Yani bu benim kalbimde hasadet yoktur. Evet. Üçüncüsü Bir hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki la yazalun nasu bi hayrin ma lem yetehasedu. Bu da İmam Tabari Mu'cemil Kebir'de bunu rivayet ediyor. Hasan bir hadistir alimler diyorlar. Hayır yayılır ne kadar ki hasadet yoktur. Hasadet olduğunda hayır ne olur? Toplumda yok olur. Dördüncü, hasadet arkadaşlar öyle korkunç bir şey ki nasıl Resulullah diyor, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki ataş odunu ne yapar? Yer. Hasadet de hasaneti böyle yer. Ebu Davud'da geçtiği hadiste diyor el hasedu ye'kulul hasenatu kema te'kulun narul hatab. Kalas getiriyorsun. Kaldırmaya zorlanıyorsun. Meşedir. Ha? Islaktır. Ama atıyorsun ateşi onu. Ondan sonra ne oluyor? Toz olup gidiyor. Hasadeti de Resulullah buna benzetiyor. Ne kadar büyük amelin var ise, hasadetin var ise sen amelin teraziye varmaz. Evet. Sonra beşincisi hasadet nedir? Hasut insan Resulullah diyor en şerli insandır. Diyor şerrün nas men yebgudun nase ve yebgudunehu. İnsanın en şerlisi insanlar ondan nefret eder, o da insanlardan nefret eder. Kimin sıfatıdır bu arkadaşlar? Ha? Hasadet eden insanın. Her çeşit hasadet ediyor. Her çeşitin elindesi yok olmak istiyor. Hasadet eden insan da dost olmaz. Her çeşit hasadetinden Allah'a onun şerrinden sığınır. O zaman ne olur? Bu hadisten şümleder bunu. Hasadet ne yapar? İnsanı yalana, gıybete sevk eder alimler diyorlar. Bu da altıncısı. İyidir. Alimler diyorlar insanın hasadete götüren sebepler nedir? Onlara da bir bakarım. Hasadete götüren